Efendim merhabalar. yirmi dört saat bir Star'ın bu haftaki konu benim. Buyurun, hoş geldiniz. Günümüze e, Çengelköy'de sahil kenarında güzel bir kahvaltıyla başlayalım dedik. Buyurun. Evet, dediğimiz gibi deniz kenarında yani çok güzel bir yere geldik kahvaltımızı yapmak için. Ben burayı çok seviyorum. Havalar böyle güzel oldukça sıkça geldiğim bir yerdir burası. Siz de buyurun. <laughs> Omlet harika. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir televizyon çekimi için yola çıkıyoruz.
Özgün'ü seviyoruz, beğeniyoruz.
Bence çok iyi bir albüm çıkardı.
Özgün'ün parçasını çok hoşuma gidiyor.
Her şey biter,
herkes unutulur.
Ben seni kaç kere sevdiğimi unuttum.
Haram olsun, yıllarım olmuş ziyan.
Sen de unut beni kaç kere sevdiğimi.
Ben yaptığım bütün şarkıları ve bu albümü tabii ki dışarıdaki beni dinleyen insanlar için yapıyorum. Ve onların beğenisi benim için tabii ki çok çok önemli. Bundan sonraki albümlerde çizeceğim yolu büyük ölçüde tabii gene onlar saptayacaklar, onlar belirleyecekler. Çekimimizi yapmak için televizyon kanalına geldik. Şimdi herhalde üstümüzü değiştireceğiz, bir makyaj yapılır. Daha sonra da kayıt deriz. Tekrar görüşürüz herhalde.
Söz vermiştik yıllar önce, yok artık sen de mi beni yaktın?
Harika bir ses, harika bir şarkı. Çok sevdiniz onu. Güzel alkışlarınızla Özgün geliyor.
Ben seni kaç kere sevdiğimi unuttum.
Kaydımızı bitirdik, çekimimizi yaptık. Çok güzeldi. Yeni yıl kaydı yaptık. Sevgili izleyiciler, şimdi Kornea filme çıkıyoruz. Klibimize bakacağız. Nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Klibimizi montaj için geldik.
İkidir klibimi çeken Devrin'i şimdi biz çekeceğiz. Kendisi habersiz geldi ve karşılıyoruz. Devrin Bey hoş geldiniz.
Bitti mi klibim?
<laughs> Bitti bitti.
Çok heyecanlıyım da.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok güzel oldu. Montajınızı yaptık tabii.
Oldu mu? Hemen seyredebilir miyim?
Tabii ki. Belki işte birlikte bir animasyon bir şey yapabiliriz. Orada öyle bir efekt kullanabiliriz. Hani.
Ee, burada bir yalnız şöyle bir sahne var. Ee, yani <laughs> orayı belki kullanmayız.
<laughs>
Ama genelde şu sahnelerinizi kullanmayı düşünüyoruz.
Evet. Kornea'da bugünlük işimiz bitti. <coughs> Devrin'le ben yardımcı oldum kendisine montajda. <laughs>
Sağ olsun. Ee, gerçekten çok iyiydi.
Engin fikirlerimle ve bu sanatsal görüşlerimle.
Evet.
Zaman değil geçen ömürmüş anlamadık. Yenildik biz de aşklar gibi karalandık.
Elveda e, albümümüze e, isim veren ve çıkış şarkımız Elveda. Benim yapmış olduğum ilk bestelerden biri. Benim için önemi çok büyük. E, çok fazla e, duygu barındırıyor bence içerisinde. Ve e, yaşanmış da bir hikayenin ardından birebir yazılmış bir şarkı olduğu için, beni anlatan, benim yaşadıklarımı, duygularımı anlatan bir şarkı olduğu için herhalde insanlara samimi geldi ve parçayı çabuk benimsediler bence. Anadolu yakasına geldik. Şimdi Maxi'den e, yemeklik bir şeyler alacağız. Oradan da bana geçeceğiz. Ben de yemek hazırlayacağım sizlere. Daha yoğurt aldık sadece. Ve de yufka alacağız. Kıyma alacağım ama bunu börek gibi bir şey yapacağım. Yemeğimize sos hazırlayacağız. Bunun için salçamızı da alıyoruz. Gerekli olan şeyleri aldık.
Benim hiç boyanmamış dört duvarım var.
Ben bal arısı gibiydim senden önce.
Onunla belki bir müzikal ya da belki yeni bir konserde e, aynı sahneyi paylaşmak E, beni çok mutlu eder. Sevgilerimi ve saygılarımı buradan Zuhal Olcay'a gönderiyorum. Şebnem Ferah müzik yaşantısına başladığı günden beri benim çok ilgimi çekmiş ve çok beğendiğim bir sanatçı. E, çok iyi bir müzisyen, çok iyi bir söz yazarı ve çok iyi bir besteci bence.
E şimdi evimize geldik. Ben üstümü değiştirdim, ev haline büründüm, ellerimi yıkadım ve yemeği yapmaya başladık. Bugün benim size hazırlayacağım yemek e, sosyete mantısı. Şimdi bizde tarifler kolay, böyle göz kararı. Taze tane karabiber kullanmak çok daha iyiymiş, siz de biliyorsunuz. Bu arada içinden tepsimizi alalım ki daha sonra elimiz yanmasın. Bunu bu şekilde katlıyoruz. Orta bölmesine koyuyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle bir gösterelim. Çok da gösteremeyeceğim, elim yanıyor. Şimdi sırayla servisimizi yapıyoruz.
Elveda zaten Özgün'ün ilk bestesi, bizim de ilk klibimiz olan Elveda'yı Özgün e, ilk yaptığı besteydi ve bunu Ankara'da on senenin üstüne bar, barda sahne aldığı için herkes tanıyordu, bu şarkıyı biliyordu. Bu yüzden ilk klibimize Elveda'yı çektik. Bu şarkının ünü Ankara'da e, gerçekten çok üst düzeydeydi. Çünkü sokakta gezdiğimizde, işte Tunalı'da oturduğumuzda, herhangi bir yere gittiğimizde insanlar tanıyıp Özgün'ü gelip imza istiyorlardı, şarkıyı söylemelerini istiyorlardı. Bu yüzden bu şarkıya çok güveniyorduk.
Ender Çabuker hem benim dostum hem albümün prodüktörü. Hem albümde yedi tane aranjesi var, söz ve bestesi bulunuyor albümde. E biz tabii bu işe onunla birlikte başladık. Dedikleri tabii çok güzel, doğru da Ankara'nın, Ankara dinleyicisinin yeri bende çok farklı. Özellikle Elveda'yı yaklaşık bir üç yıldır Ankara dinleyicisi benden dinliyor.
Ee, Özgün'ün çocukluk arkadaşıyım konservatuvardan. doksan bir yılından beri Özgün'le birlikte hem çalışıyoruz hem e, çok yoğun bir arkadaşlığımız var. E, ama bir tanesini hiç unutmuyorum. Ben e, doksan dokuz yılında Sertab Erener'le e, çalışmaya başlamıştım. Ve işte Sertab'ın konserleri için e, devamlı İstanbul'a gidip geliyordum Ankara'dan. E, ve o, o da beni işte yurt odasından çıkıp böyle işte eşyalarla görüyordu. İşte Serdar nereye falan. Ben de işte uçağa yetişeceğim, konserlere gidiyorum falan. Bir gün bana da çalacaksın, benim arkamda da çalacaksın demişti. Şimdi onlar oldu, hayallerini gerçekleştirdi Özgün.
Kendisi bu hayatta beni en çok güldüren insanlardan biridir. Çok keyiflidir. Müzisyen olarak gerçekten çok çok iyi bir müzisyendir. Albümde de kendisi çaldı. Çok büyük keyif aldım. O da hayatım boyunca çalışmak istediğim çok değerli müzisyenlerden biri ve çok önemli bir dost benim için. Ee, dediği anıyı da çok iyi hatırlıyorum. Ben o zaman söylemiştim. Ee, şimdi <laughs> gerçek oldu gerçekten.
Albümün müzik müzikal başarısının yanı sıra bence e, ekibin başarısı da çok önemli. Tabii Özgün'ün karizması ve sevimliliği de bence e, Projenin başarılı olmasında çok büyük bir etken. Özgün'le de zaman içerisinde dost olduk. Artık bir patron sanatçı ilişkisi yok aramızda. Ee, tamamen dostuz. Özgün çok iyi yemek pişiriyor. <laughs> Ee, özellikle mangal konusunda çok becerikli. Ee, umarım herkesin e, Özgün'ün e, pişir, mangalda pişirdiği etleri yeme fırsatı olur. Ben en çok Özgün'ün yemeklerini beğeniyorum ama gerçekten çok iyi bir dost.
Tolga Tezsevinç, keşke albüm yerine bir restoran <laughs> açsaydım bana bu kadar. <laughs> Evet, şaka bir yana, Tolga bence öncelikle çok başarılı bir iş adamı. Çok zeki. E, Yaptığı işlerde her zaman başarıya ulaşmış bir insan. O yüzden e, bu işe onunla başlamak benim için çok şanslı. Yani şanslı bir durum.
Artık e, yemeği yemeye hazırız. Ben de böyle sevdiğim arkadaşlarıma böyle güzel yemekler hazırlamaktan çok büyük tabii keyif alıyorum. E, şimdi önce e, ben hiçbirine yemek yedirtmiyorum tabii ki. Önce ben tadına bakacağım. Herhangi bir aksaklık olabilir. Gönül rahatlığıyla yiyebilir arkadaşlar. <laughs> Bak.
Ben ne yapacağım abi?
Evet, yemeğimizi yedik. Ee, arkadaşlarım çok beğendi. Onları uğurladım. Daha doğrusu e, onlar yemeği yiyip kaçtılar. E, ben de şimdi e, bir film izleyeceğim. İşte dayanabilirsem. Bugün yorulduk çünkü bayağı yorucu bir gün oldu. yirmi dört saat bir Star'ın e, bugünkü konuğu bendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.